Evet arkadaşlar, bugün evde basit şekilde sushi yapıyoruz. İlk önce pirinçlerimizi iyice yıkayarak e, suyu şeffafla, şeffaf çıkıncaya kadar yıkayarak başlıyoruz. Daha sonra ben burada iki bardak pirinç kullandım. iki bardak da su ilave ederek ocağımıza alıyoruz. E, bu kaynayıncaya kadar altı açık ateşte, kaynamaya başladığında ise en kısık ateşe alıyoruz. Bu benim kullandığım sushi pirinci. İsterseniz normal pirinçten de oluyor. Aynı şey oluyor. Hiç fark etmez. Pirinçlerimin suyunu çekti. Daha sonra beyaz sirke bir bardaktan bir parmak eksik. Bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Bunu ocağa alıyoruz, ılıtıyoruz eriyinceye kadar. Ilıyınca pirinçlerimizle birleştirerek karıştırıyoruz ve pirincimiz hazır. Evet, daha sonra dinlenen pirincimizi cam bir kase yarısını boşaltıyoruz. Bu arada normal pirinç kullanırsanız suyu birebir değil, bire bir çeyrek gibi katarsanız daha iyi sonuç elde ediyorsunuz. Bu benim kullandığım yosun. Her yerde bulunabiliyor artık kolaylıktan. İnternetten de verebilirsiniz. İnternetten sipariş verirseniz daha kolay. Ben bunu Makro Center'dan almıştım. yüz on beş lira gibi bir fiyatı vardı sanırım. Sushi deyince herkesin aklına çiğ balık geliyor. Fakat e, her istediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Ben burada e, füme kullanıyorum. Füme de kullanabilirsiniz. E, havuçumuz, e, salatalığımız, avokadomuz hazır. Bir de içine e, beyaz peynir, e, süzme peynir yani. E, bir de mayonez katabilirsiniz. Ben burada sarma matı olarak herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Dışını streçlerseniz e, batmamış olur. Böylelikle daha kolay sararsınız. Yosunun parlak kısmı dışarıya, e, mat kısmı içeriye gelecek. Mat kısmına yerleştireceğiz pirinçleri. Evet, pirinçlerimizi koymaya başlıyoruz. Muhakkak yanınızda bir kasede su olsun. Sürekli ellerinizi suya batırarak pirinçleri alırsanız yapışmaz. Çünkü çok yapışkan bir pirinç elde ediyoruz şeker ve tuz sayesinde.
Bu şekilde ince bir tabaka halinde seriyoruz. E, hafif elimizle bastırıyoruz. Çok fazla bastırmıyoruz ki pirinçler ezilmesin. E, evet, ben dediğim gibi fümeyle yapıyorum. İsterseniz balıkla da yapabilirsiniz, hiç fark etmez. İsterseniz somonu hafif iki üç e, saniye kızgın yağda kızartıp da yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Hepsi oluyor. E, fümemizi koyup havuçlarımızı, salatalığımızı, avokadomuzu, isterseniz krem peynir koyabilirsiniz dediğim gibi ya da mayonez sıkabilirsiniz. Sarması zaten çok basit, yani inanılmaz basit. E, sandığınız kadar zor değil. Pirinçler e, bitinceye kadar bu işleme devam ediyoruz. İsterseniz yosunları ikiye bölüp makasla keserek de yapabilirsiniz. Bu şekilde daha çok sushi elde etmiş olursunuz. Pirinçleri içeri saracağınız gibi bu şekilde dışına sarıp e, pirinçler dışında kalacak şekilde de sarabilirsiniz. Aynı şeyleri e, yosunun dış kısmına koyacaksınız. Pirinçler dışarıda kalacak. Görüntü olarak da daha güzel gözüküyor.
Sushilerimiz hazır. Ee, sadece kesmesi kaldı artık. Şimdi kesmesini de göstereceğim ben size. Ee, isterseniz ortadan ikiye ayırıp eşit şekilde ayır, kesebilirsiniz. İsterseniz de baştan başlayıp e, ince dilimler halinde kesebilirsiniz. Başını ve sonunu almanız gerekiyor. Çünkü orada bir orantısızlık oluyor. Oralar daha ister istemez daha ince olduğu için. Kestiğiniz bıçak e, keskin olması gerekiyor ve her defasında bunu suya batırmanız gerekiyor ki dağılmasın sushileriniz.
Hazır. Benim iki bardak pirincimden bu kadar sushi çıktı. Normal pirinçten yapacak olursanız bunun en az bir buçuk iki katı daha fazla çıkar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız cevaplarım. Ee, yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.